Merhaba. Bugün size bozuk bir fermuardan bahsedeceğim. Terziye götürüp tamir ettirmeyi düşünüyordum. Fakat fark ettiğim bir detay sayesinde fermuarı evde tamir etmeyi başardım. Bu başarıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle problemi anlatayım. Şu görmüş olduğunuz dişliyi taktığımda şu an aslında çalışıyor ama kıyafeti üzerinize denediğinizde fermuar şuralara gelince atıyor. Bunun sebebi de şurada görmüş olduğunuz anahtarın şu aradaki boşluğunun açılmış olması. Çok kullanımdan dolayı deforme olmuş. Yani çok da kaliteli bir şey değil, anahtar değil, fermuar anahtarı değil. Arada açılma yapmış. Buna biraz zoom yapayım ben. Açıklığı daha iyi göreceksiniz. Biz bunu tamir edeceğiz. Ve giyim sırasında genelde şu kısımlarda şey oluyor, katlanma oluyor. O katlanmalarda fermuar zorlandığında şu boşluklar yüzünden dişliler birbirine geçmiyor. Şimdi biz bu problemi halledeceğiz. Bunun için bir tane penseye ihtiyacımız var. Elimde eski bir pense var. Bununla halledeceğiz. Şu arada görmüş olduğunuz boşluk azalsın diye ben bunu penseyle sıkıştıracağım. Şu şekilde bastırıyorum ve sıkıştı. Diğer tarafta bir problem görünmüyor. Orayı ben sıkıştırmayı yine de deneyeyim. Evet. Şu an ben hissedebiliyorum ama hissettiğim şeyi anlatayım. Fermuar daha sıkı bir şekilde iniyor ve çıkıyor. Yani eski bolluğu kayboldu. Kıyafeti üzerimizde denediğimizde şuralarda genelde katı oluyor yukarı kısımlarda. Onlar kalkmış olacak. Evet, terziye götürmeyi düşünüyordum. Penseli sıkıştırma işlemi sayesinde problemi hallettim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.